Bugün garajdan kimin çıkacağını merak ediyorum. Kırmızı kapının arkasında bir motosiklet var. Motosikletin iki tane tekerleği var. Direksiyonu çok komikmiş. Gözleri ve gülen bir ağzı var. Motosiklet yıkama istasyonuna gidiyor. Yolda başka hangi arabalar gidiyor? Bir ambulans. Ambulans tankına yakıt dolduruyor. Tamamdır. Olamaz. Ambulans ve motosiklet üst kattaki yolda çarpıştılar. Yardıma ihtiyaçları var. Garajdan bir çekici çıkıyor. Hızlı bir şekilde kaza yerine gidiyor. Çekici ambulansı tamirhaneye götürecek. Burada araçlar tamir ediliyor. Ve bu da bir helikopter. Motosiklete yardım etmeye gidiyor. Helikopter motosikleti kaldırıyor. Teşekkürler helikopter. Size de teşekkür ederiz yardımcı arabalar.